Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde P K K'lı teröristlerle çıkan çatışmada şehit olan Piyade Astsubay Çavuş Mehmet Ali Horoz'un Afrika ülkesine su kuyusu açtırması vasiyeti Azerbaycanlı hayırsever aile tarafından yerine getirildi. Üniversite eğitimi için geldiği Kahramanmaraş'a yerleşen otuz yaşındaki Azerbaycanlı Tural Şahbazlı, Kurban Bayramı tatili için ülkesine gittiği sırada Piyade Astsubay Çavuş Horoz'un şehit olduğunu ve bir Afrika ülkesine su kuyusu açtırması vasiyetinin bulunduğunu öğrendi. Azerbaycan'daki ailesiyle istişare eden Şahbazlı, Afrika'nın Kamerun bölgesinde yaptırdıkları ve bitme aşamasına gelen su kuyusuna Şehit Horoz'un ismini verme kararı aldı. Türkiye'ye dönen Şahbazlı, Şehit Horoz'un ailesini ziyaret ederek hem taziyelerini iletti hem de tamamlanan su kuyusuna Piyade Astsubay Çavuş Mehmet Ali Horoz'un adını verdiklerini videoyu şehit babası Kalender Horoz'a izletti. Şehidin babası gazetecilere Türkiye'nin her tarafından oğlunun vasiyetini yerine getirenlere teşekkür ederek evladımın vasiyeti yerine getiren bütün din kardeşlerimden Allah razı olsun. Türkiye'nin her bir tarafından oğlumun vasiyetini yerine getirildilerse hepsinden Allah razı olsun. Oğlumun adına yapılan su kuyusunun görüntülerini izledim. O mutluluğu sadece ben bilirim. Allah o topraklarda yaşayanları susuz, vatansız bırakmasın. Allah'ım herkesin hayırlarını kabul eyler inşallah. Oğlumun vasiyetini yerine getiren herkese teşekkür ederim dedi. Tural Şahbazlı da şehidin videosunu izleyince çok etkilendiğini ve Afrika'da daha önce babası adına yapımını başlattığı su kuyusunu şehit piyade astsubay çavuş Mehmet Ali Horoz adına açmaya karar verdiklerini söyledi.